Selamu aleyküm ya Ali. Selamu aleyküm ya Ali. Selamu aleyküm Ali. Ve aleyküm vesselam. Ehlen ve sehlen ya Ahmed. Ve aleyküm vesselam. Hoş geldin Ahmet. Keyfe haluke aileteke ummeke ve bike ve havatike ya Ali? Nasılsın ailen, annen, baban ve kız kardeşlerin nasıl Ali? Elhamdülillah ala kulli hal Ahmed. Elhamdülillah her halimize Ahmet. Tefazzalu ile zehabna fil mescid. Buyur mescide geçelim Ali. Açı, açı. Hakka elhamdülillah, hakka elhamdülillah ya Ahmed. Çok yaşa Ahmet, çok yaşa. Eynel mescid? Cami nerede? Hel azanu azan zuhur. Öğle ezanı okundu mu? Hel sallayte? Namaz kıldın mı? Eyne yumkün en usalli? Nerede namaz kılabilirim? Nusalli kable ta'alu eşşems. Güneş doğmadan namaz kılalım. Ta'celu yumdiyel asr. İkindi geçiyor. Acele et. Min fadlike hel yumkini en takife lil ikameti salat. Lütfen namaz için uygun bir yerde durabilir miyiz? Hel ente mutavazzif? Abdestin var mı? Ya'cibu aleyye en etevazzu. Abdest almam gerekir. Hel harace el cemaatu? Cemaat çıktı mı? Açı, açı. Hakka elhamdülillah, hakka elhamdülillah. Çok yaşa Ali, çok yaşa. Kem rek'aten sallayte? Kaç rekat namaz kıldın? Sallaytu arba'u rek'at. 4 rekat namaz kıldım. Tekabbalallah. Allah kabul etsin. Ecmaîn.